Türkiye Büyük Millet Meclisi Adalet Komisyonu'nda 9. Yargı Paketi'nin ilk görüşmeleri tamamlandı. Kanun teklifi Adalet Komisyonu'nda kabul edildi ve teklifin önümüzdeki günlerde Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda görüşülmesi öngörülüyor. Değişikliklerin en dikkat çeken maddelerini Kanal32 Haber'e anlatan Isparta Baro Başkanı Avukat Ünsal Çankaya önemli açıklamalarda bulundu.
Şimdi öncelikle şunu söylemek isterim. 9. Yargı paketi 20 kanununda değişiklik yapan 38 maddeden oluşuyor. Böyle baktığımızda aslında kapsamlı bir değişiklik gibi gözüküyor. Fakat içeriğini incelediğimizde sıradan vatandaşın doğal hayatını etkileyecek çok fazla bir madde olmadığını görüyoruz. Gerekçesine baktığımızda cezasızlık algısının ortadan kalkacak düzenlemeler getirileceği söyleniyor. Fakat buna ilişkin bir içinde düzenleme, ciddi bir düzenleme göremiyoruz. Onun dışında da birkaç madde dışında sıradan insanın, bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşının hayatını değiştirecek ya da etki edecek çok kapsamlı bir hukuk reformu niteliğinde bir değişiklik olduğunu görmüyoruz. Fakat içinde yine de mesela kadınlarımızı ilgilendiren maddeler var soyadına ilişkin. Yeni bir suç tesisi var ajanlığa ilişkin. Bunun dışında işte noterlerin kendi mesleklerine ilişkin değişiklikler var. Öncelikle merak edilen konu biliyorsunuz daha önce Anayasa Mahkemesi kadın eşitlik ilkesine aykırı olması nedeniyle kadınların evlenmeden önceki soyadlarında kullanabileceği yönünde bir karar almıştı ve medeni kanundaki işte kocanın soyadı kullanılır maddesini iptal etmişti. Hükümete de bu konuda düzenleme yapması için süre vermişti. O süreç içerisinde bu 9. yargı paketiyle ilişkin bir düzenleme yapıldı. Fakat Anayasa Mahkemesi kararındaki gibi değil yeni düzenleme. Burada ne diyor? Kocanın soyadını kullanır. Fakat bir dilekçeyle ya da evlilik esnasında yapacağı bir başvuruyla evlenmeden önceki soyadını da kocasının soyadından önce kullanabilir diyor kadın. Bu yönde bir düzenleme var. Hukuk mezunlarına ilişkin bir düzenleme var. 20 yılı meslekteki 20 yılını geçmiş olan hukuk fakültesi mezunlarının sınav aranmadan sadece arabuluculuk eğitimi alarak arabuluculuk yapabileceklerine ilişkin bir düzenleme var. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin gizli bilgilerini ya da devleti savaş hazırlığında ya da herhangi bir operasyon hazırlığında zor duruma düşürülmesi halinde yabancı ülke vatandaşları için ajanlık suçunu düzenleyen maddeler var.
Daha çok vatandaşımızı ilgilendirecek maddeler bunlar. Diğer maddeler birazcık daha teknik konular. Bir de hükümlü vatandaşlara ilişkin bir infaz kanununa ilişkin bir düzenleme var. Biliyorsunuz ilk kez bir kişi suç işlediğinde bir hapis cezası aldıysa işte o suçun yarısı kadar yatıyor. İkinci kez suç işlediyse tekerrür hükümleri uygulanıyor. Oran artıyor 3'te 2'ye kadar. Daha sonra tekrar bir suç işlediyse bu süreler içerisinde ikinci tekerrür dediğimiz durum meydana geliyor. Onda tamamını yatıyor. Şimdiki yargı paketinin içerisinde ikinci tekerrür halinde tamamının hapis cezası değil 4'te 3'ü kadar hapis cezası yatacağı yönünde bir düzenleme var. Aslında bu konudaki beklenti bunun daha da azaltılması yönündeydi. Fakat 4'te 3'lük bir düzenleme yapıldı. Diğerlerine ilişkin bir düzenleme yapılmadı.